Narlar. Şu katmanları yakından çek de, o da çok acayip bir şey.
on sekiz dönümlük bahçem. Depremde bahçemin ucunda bir ada oluştu. Deprem ayırdı onu. Genişliği yaklaşık olarak üç metre, derinliği dört metre. Boydan boya devam ediyor. Uzunluğu da yaklaşık olarak on on beş metredir. Bahçeye gelen arkadaş, bir arkadaş aşağıya inerken bizi aradı ve bunun, bu durumun olduğunu söylediler. Çok üzüldüm ve korktum. Yani düşün, bir ev olsaydı, bir ev olsaydı burada ne olurdu? Yani o yüzden epey üzüldüm. Şu yolu da yarmıştı. Aşağıya inebilmek için kepçe getirip burasını doldurdu. on sekiz dönümlük tarlamın ucu ikiye bölündü. Çözüm, bunu arkadaşlara danışıp ne yapılabilir onu öğreneceğim. Kimi bana diyor burasını havuz, sağ solunu kapat, havuz olsun, su biriktir, bahçeyi sularsınız.
Siz ne yapacaksınız? Kapatacak mısınız?
Ee, daha kesin bir karar vermedim. Aa, öyle tedirgin ol, olmaz mı? Bakın şu görüntülere dikkat etmediniz. Sanki duvar örülmüş yarılan yerde. Sağında solunda duvarlar var. Bak nar havada durmuş, narlar. Yani insan e, tüyleri e, kalkıyor, diken gibi oluyor.